Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Erkan. Bugün sizlerle birlikte Clash of Clans oynuyoruz arkadaşlar. Bir dakika, videoyu durdurmam lazım hemen. Bir dakika. Hepinize devam ediyoruz arkadaşlar. Giriş yaptım yanlışlıkla. Şimdi Clash of Clans'ta ilk ne yapacaktık? Klana katılacağım.
Katılamazsın ki.
Dur bir dakika, klana katılmam lazım. Böylece altın madeni 150. Şundan iki tane koyalım. Tamam, koyalım. Allah dur. Bana yanlış yere koydum. Şuraya koy. Altın madeni. Tamam. Şimdi bitir. Bitir. Tamam, bitti. Bu ne? Alışveriş zamanı. Clash ürünlerinin dünya çapında satışta. Alışveriş zamanı. Yok, vazgeçtim. Girmeyeceğim. Etkinlikler. Video izle. Evet. Devler, barbarlar ve okçular. Gibarc. Lan ne oldu? Topla. Aman boşver, sonra bakarız. Şimdi ilk önce bir klana katılmam lazım. Nerede şu ayar? Bir dakika. Nereden katılacağını unuttum. Klana. Klan. Dur bir dakika. Unuttum. Gerçekten unuttum klanın nereden katılacağını. Birlik eğit. Birlik. Hızlı eğit. Yok. Ya klana katılmam lazım da nereden katılacağımı unuttum. Lütfen bilenler yorumdan yazsın. Bu ne? Gemi. Ücretsiz onar. 4. seviye yükseltme gerekiyor. Tamam. Boş ver şimdi onu. Oh, şu klana katılmayı bir bunu almadım ha. Şunu da şuraya çek. Eğit diyelim o zaman. Birlik eğit. Eğitim bitir, tamam. Eğitim bitirdik. Şimdi saldırı yapalım. Saldır. Buraya saldıracağız, tamam. Ama buradan gitmememiz lazım. Çünkü buraya bomba koymuş olabilir adam. Ya oradan gitmeyin ya. Hepiniz bir kere, hepiniz bir kere. Aa, koymamış lan. İyi, adam bomba koymamış.
Vurun lan oraya hadi. Yaparsınız siz. Yaparsınız. Hadi. İşte bu. Kazandık. Yok, daha kazanamadık. Yetmezse şunları da gönderelim. Hadi. Yetmemiş. Ha, yetti yetti. Kolay yetti hem de. Tamam. Bu maçı zaferle bitirdik. 1000 altın, 1500, 1500 iksir.
Alo.
Evet, bir dakika arkadaşlar, videoyu durdurmam lazım hemen. Evet arkadaşlar, videoya devam ediyoruz. Şimdi şunu yükselttim video biterken, şunu da yükselttim. Şimdi başka saldırı yapmamız lazım. Şuna ne gelmiş? Ödülü al. Ödülümü aldım. Klanlar. Ha, klan aramayı buldum, tamam. Klanı ara. Ne arasam? Altın klan ara. Şimdi kaç? O altın klan. Bayağı bir kişi girmiş. Bir dakika, ben bu seviyede klanlara girebiliyor muyum? Onu unuttum. Girebiliyor muyum ben bu seviyede? Bir dakika, klana nasıl katılacağım? Ya nasıl katılacaktım ya? Nasıl katılacağım ben klana? Bu klana nasıl katılacağım? Nasıl? Nasıl katılacağım ya ben bu klana? Hı, nasıl? Bilen varsa yorumlarda lütfen söylesin. Bu klana nasıl katılır? Gerçekten şaka yapmıyorum. Klana nasıl katılacağımı unuttum. Filtreler mi? Klan ara. Ya unuttum ya. Şimdi de klan aramasını unuttum. Ama boş ver. Klana katılmanın ne var? Şimdi ne gelmiş? Dükkana 27 eşya, 26. Bu ne? Savunma. Ama şunları koyalım. Dur, oraya değil bu. Şuraya. Tamam, bu iyi. Şimdi bitir. Odun ordu kampı. Tamam. Birkaç savunma yeri daha kuralım. Çünkü bizleri geçemesinler. Bizi öldüremesinler bir daha. Bunu nereye koymamız lazım? Adam buraya salabilir. O yüzden buraya da koymamız lazım yani. Şimdi bitirdik. Tamam. Birkaç tane daha alamıyoruz artık. Tamam olsun. Alamayayım, gerek yok. Tamam. Şimdi ne yapmalıyım, ne yapmalıyım, ne yapabilirim? Bu ne? Klan eğitim.
Klan. Kalkanmış ya. Kalkan etkin. Ben de klan etkin anladım. Bu ne ya? <laughs> İnşaatçı paketi. İnşaat kulübesi. Tamam, bir daha saldırı yapalım ilk önce. Şimdi saldır. Bunların olduğu yerlere de kesin şey yaptılar. Ne? Aa, ben birlik eğitmedim ya. Malım ben. Birlik eğitmedim. Neden eğitmedim ben ya? Birlikleri eğitmem lazım şimdi. Hemen eğit. Tamam, şunlar eğitildi. Şimdi saldırabiliriz. Saldır. Koy buraya onu. Koydum. Oha. Ben burada bunun olacağını biliyordum zaten. Aa, bir tane daha varmış bir de. Ya şu arkadaki yere saldırın ya. Gidip niye direkt buraya saldırıyorsunuz? Yeah, kazandık. Alamayacağız burayı büyük ihtimal. Hadi alabiliriz, yapabiliriz. Hadi öldür. Öldürdük. Bu savaşı kazanmamız çok uzun sürecek. Ama ben 300 yıldız yapmak istiyorum. O yüzden uzun sürmez. Mükemmel. Eve dön. Tamam, şimdi bu savaşı da kazandık. Dükkanda bir şey var. Ordu. Kışla. Ordu kampı. Laboratuvar. O. Büyük fabrikası. Barbar Kral. Kara Kışla. Kara Büyü Fabrikası. Okçu Kraliçe. Büyük Koruyucu. Tamam, şuraya gel, kışlaya. Şuraya koy kışlayı, tamam. Şimdi bitir. Al şunu da. Al şunu da. Tamam, aldık. Şimdi orada eğitmeyi yapalım. Az kalsın yine unutuyordum şu orduyu eğitmeyi. Şimdi saldırı yapabiliriz. Saldır. Tamamdır. Bunlar kesin yine gelip buradan girecekler. Ben bunları buraya salacağım. Çünkü direkt bunlara saldırmasını istiyorum. Tek bir yer olduğu için. Ya tek bir yer değilmiş ya. Bir de şurası var. Şurası. Burası.
Ya bunlar bitti bitti. Bitti bunlar. Ya bomba da varmış ya. Bu ne biçim bir şans ya. Yeah! İşte bu. Ne yapıyorsun sen orada? Onlara... Oha ya, hepsi bitti bunların. Bitti bitti. Kazanamayacağız biz bu maçı. Kazanamayacağız ya.
Ne ismi?
Ya kazanamayacağız ya. Ya of. Aa, kazandık. Doğru, unuttuydum. Kaleyi aldıydık. Belediye binası. Başka neler gelmiş? Bir şeyler gelmemiş. Tamam. Bu videomuzu da burada bitirelim arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz. Görüşürüz de abi.
Görüşürüz.
Bay bay.